Albastı, kadınların ve çocukların kabusu, göz kafatası. Albastı, insanların en korktuğu, en uğursuz varlıklardan biridir. O, yeni doğan bebeklerin ruhlarını çalan, anneleri korkutan, lohusa kadınları lanetleyen bir varlıktır. Efsanelere göre, Albastı lohusa kadınları izler. Eğer bir anne korunmazsa, Albastı onun ruhunu ele geçirir ve bebeğini alır. O yüzden, kadınlar doğum yaptıktan sonra yalnız bırakılmaz. Evleri tütsülenir ve Albastı'nın girmemesi için dualar edilir. Şamanlar, Albastı'nın etkisini yok etmek için kutsal ateşler yakar, bebeklerin başucuna koruyucu tılsımlar bırakırdı. Çünkü bir kez Albastı'nın gözü bir bebeğe düşerse, o bebeği almak için her yolu denerdi. O, gizlenerek yaklaşan, karanlıkta bekleyen, geceleri fısıldayan bir varlıktır. Onun varlığını hissedenler, aniden başlarının döndüğünü, boğuluyormuş gibi hissettiklerini anlatır. Albastı, insanların en savunmasız anında gelen bir kabustur. Onun adı bile fısıldandığında, anneler bebeklerini sıkı sıkı sarar. Çünkü o, en masum olanların peşindedir.